Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben mutfağımda doğal nar ekşisi nasıl yapılır ve onu göstereceğim. Şöyle gördüğünüz gibi narlarımı toparladım. Burada da boş kasalarım var. Onları da dolduracağım inşallah. Sizleri göstereceğim. Arkadaşlar, narlarımı da tanelemeye başladım şu şekilde. Bu şekilde yaparsanız kolaylık olur. Elinizi bir çubukla narların arkasına vuruyoruz. Ve kolaylıkla narlarımızı taneleyebiliyoruz. Arkadaşlar, narlarımı da taneledim. Şöyle gördüğünüz gibi daha sonra bunları beklesiye bir çuvala koyup pekmez sıkar gibi suyunu sıkacağım ve kaynatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar, narlarımızı sıkmaya başladık. Şöyle bir tahta teknemizle, buna şarapmana da diyebiliriz. Bununla pekmez için üzüm sıkılır. Yağ da sıkılabilirdi önceden. Annelerimiz, annelerimiz yağ da sıkardı bu tekneyle veya şarapmalayla. Şimdi de biz nar sıkıyoruz. Şöyle nar suyumuz da aktı. Kovamız dolmak üzere. Sizleri şaratmanayı iyice göstermek istedim şöyle. Merak edenleriniz olur diye. Bu üzüm, nar veya nişasta yapımında da buğday da sıkılabilir bundan. Yağ da sıkılabilir. Sizi iyice göstermek istedim. Arkadaşlar, nar sularımızı sıktık. Şöyle kovada gördüğünüz gibi kıpkırmızı. Şimdi kaynatmaya başlayacağız. Arkadaşlar, nar ekşimiz de kaynadı oldu. Şu anda indirdik. Başka bir küçük kaba aldık. Soğumaya bıraktık. Bunu tam bir kaba koyunca nar suyunun hepsini birden ocağa koymayın arkadaşlar. Yarım kova falan ayırın. Taşıracak olursa. Ben bu ayrıntıları sizlere gösteremedim.
Onunla başa çıkamazsanız hemen soğuk nar suyunu üstüne ilave ediyorsunuz. Taşmasını önlemek için. Bayağı bir kaynadı. Uzun zaman. Kazanınız küçükse kaynadıkça azaldıkça üstüne ilave edebilirsiniz. Sıkıntı olmaz. Sonra rengi bu şekilde dönünce nar ekşiniz oldu demektir. Şimdi nar ekşimi soğumaya bıraktım. Yarın sabah şişelere koyacağım. Sizlere tekrar göstereceğim inşallah. Üzerine tepsi falan örtmeyin arkadaşlar. Benim şöyle bir vantilatör, bozulmuş vantilatörüm vardı. Ona koydum üstüne. Ve üzerine şöyle bir bez örtüyorum. Şu şekilde. Tepsi falan kapatırsanız terleme yapar. Nar ekşiniz duralır. Daha sonra şişelere koyunca küfleme yapar, olmaz. Bu şekilde soğumasını sabaha bekleteceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar, nar ekşilerimiz oldu. Şöyle gördüğünüz gibi şişelerimi de koydum. Şöyle sizlere göstermek istedim. Evet arkadaşlar, nar ekşilerimiz, doğal nar ekşilerimiz istediğiniz zaman tüketmeye hazır. Deneyecek olanlara kolay gelsin, afiyet olsun. Bir başka videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.